Yine kitabımızda tarikat tövbesinin bir başka delili. Aracılık mekanizması, aracı. Şimdi peygamberlerin aracılığı, alimlerin aracılığı, velilerin, mürşitlerin aracılığı caiz midir hocam? Var mı böyle bir şey? Ayetlerle sabit. Hadislere hiç girmiyorum. Ayetlerle. Allah Teala Hazretleri Nisa suresinde bazı günahkar insanlardan bahsediyor. Efendimiz Aleyhisselam'a geliyorlar ve Mevla Teala bunların tövbe yapmasını istiyor. Bakın şimdi Allah aşkına ayeti iyi dinleyin. Eğer onlar kendilerine zulmettikleri zaman sana gelseler de Allah'tan günahlarının bağışlanmasını dileseler ve peygamber de onlara bağışlama dileseydi, elbette Allah'ı tövbeleri çok kabul edici ve çok merhametli bulacaklardı. Allah Teala Hazretleri eğer onlar diye birilerinden bahsediyor. Kim bunlar? Kendi nefislerine zulmedenler. Buradaki mana nedir? Günah işleyenler. Resulullah Aleyhisselam zamanında bazı insanlar var, günah işliyor ama Resulullah Aleyhisselam'a biat etmeye gitmiyor, tövbe yapmaya gitmiyor. Hocam bu ayeti kerime direkt olarak bazı insanların, günah işleyen bazı insanların peygambere gitmesini emrediyor. Peygamberin yanında tövbe etmesini emrediyor. Tövbe yalnız başına da yapılmaz mı? Yapılır da peygamberle yapılan tövbe, peygamberin de peşinden dua ettiği tövbe yalnız başına yaptığın tövbe gibi olmaz. Ayet bunu işaret ediyor. Bak, sana gelseler de Allah'tan günahlarının bağışlanmasını dileseler ve sen de bir peygamber olarak onların günahlarının bağışlanması için Allah'a dua etsen, Allah'ı tövbeleri çok kabul edici bulursun. İşte tarikattaki tövbe mekanizması böyle işler. Burada Resulullah'ın görevi nedir? Aracılıktır, aracı. Allah ile kulu arasında kulun tövbesinin kabul olması için kulun müracaat etmesi gereken aracı merci. Ey Allah'ın Resulü, ben Rabbime tövbe ediyorum zaten tek olarak ama senin huzurunda da tövbe etmek istiyorum. Ki sen de benim günahlarımın affı için Allah'a dua et. İşte bu ayetlerle bize cemaatle yapılması gereken tövbeyi beyan ediyor. Mürşitle yapılması gereken, alimlerle yapılması gereken, salih kullarla, dervişlerle yapılması gereken cemaat tövbesi. Böyle olunca ne oluyor? Elbette Allah'ı tövbeleri çok kabul edici ve çok merhametli bulacaklardı. İşte böyle yaptığımız zaman Allah o tövbeyi çokça kabul eder. Ve diğer tövbelerden çok daha merhametli davranır, merhametli bakar. Yalnız başına tövbe ettiği zaman ne olur? Şeytanla hareket edersin. Bir tövbe edersin, iki tövbe edersin. Fakat şeytan tövbenin hemen akabinde izlemen gereken maçı sana hatırlattığı için aklın maçta, kalbin tövbede. Pişmanlık olmaz. Mahfiyat olmaz. Nefsi kınama olmaz.
Günahın affı için tövbe yaptığımız zaman tövbenin alameti ne olmalıdır? Pişmanlık. Resulullah Aleyhisselam ne buyuruyor? Pişmanlık tövbedir. E kalbinde pişmanlık yok. Tövbe yapıyorsun. Tövbe yaparken, yalnız tövbe yaparken az sonra yiyeceğin yemeğin hesabındasın. Nasıl tövbe bu? Böyle olmaz. Bundan dolayı derviş kardeşlerimize biz nasıl tavsiye ediyoruz? Yatmadan önce bütün işleriniz bitsin. Yemek, gezmek, uyumak, çalışmak, haberleri seyretmek, kitap okumak, Kur'an okumak, bu görevlerin tamamı bitsin. En son yatağa yatmadan önce o anda tövbe yapacaksın. O karanlık gecede Allah ile baş başa on on beş dakikanı geçireceksin. Ya Rabbi, yirmi dört saatim geçti. Günah işledim, sevap işledim. İnsanlar beni aldattı, şeytan beni aldattı. Bazen kendimi korudum. Bütün gün içinde yaptığım bütün kusurlar için Rabbim beni affet. Bu her gece yatmadan önce yapmamız gereken tövbedir. Tarikatta olmayanlar, bir cemaate girmeyenler, ben yalnız takılırım diyenler, ben yalnız avlanırım diyenler şeytana avlanmışlardır. Bu tövbeyi yapamazlar. Sorun. Hiçbir cemaate gitmiyor. Hiçbir sohbetle bağlantısı yok. İlim meclislerinden uzak. Ayet hadis bilmiyor. Sorun bu kardeşe. Kardeşim, akşamları yatmadan önce tövbe yapar mısın? Yok. Ne tövbesi? Namazımı kıldım, yemeğimi yedim, çalıştım. Daha ne tövbesi? Benim günahım yok ki. İlmi olmadığı zaman bir adam kendini müstahni görür. Günahsız görür, temiz görür. Bizim Arnavutlardan duyduğum bir söz vardır. Çok duyarım ve çok sinir olurum. Çok sevdiğim huyları var ama beni öfkelendiren huyları da var. Nedir bir tanesi? Benim hiç günahım yok. Kardeşim sen ne ayaksın? Sen peygamber misin ya? Nasıl günahın yok ya? Sabah kalktın mı? Kalktın. Akşama kadarki dönem içerisinde muhakkak gaflete düştüğün anlar var. Allah'ı unuttuğun anlar var. Zikirsiz geçirdiğin anlar var. Gözün harama baktığı anlar var. Ticaretle uğraşıyorsun sen. İnsanların içindesin. Gıybet duyduğun anlar var.